Stars oynuyoruz. Şimdi hemen oyunumuz açıldı. Hemen oynayacağız arkadaşlar. Sesini de böyle yükseltelim. Şimdi arkadaşlar siz yokken ben bunun sesini kısmıştım tabii. Siz şey diyorsunuz tabii sesini kısayım diye. Siz az önce öbür videomda arkadaşlar. Ay niye açtım ben? Biz şey yapıyorduk. Her neyse işte arkadaşlar yine yaparız, sıkıntı yok. Biz şey e, sesimi açmayı unutmuşum arkadaşlar. Özel bir uygulaması vardı onun. Ben oradan sesimi açamadığım için siz de benim ne yaptığımı anlayamadınız tabii ki. Şimdi bu videomda sesim açık. Şimdi tüm etkinlikleri oynamayı deneyeceğim arkadaşlar. Ve bir tane daha açıldı mı? Bekleyin arkadaşlar. Açılmadı. Hadi be. Şimdi bunu oynayacağız arkadaşlar. Boss savaşı. Bunun ne olduğunu hatırlamıyorum bu arada. Ve görevlerden gideceğiz tabii ki. Şimdi bakayım Spark'ın. Evet, görevi kalmış. Maç kazanmaymış. Hemen onu da yapacağız. Dın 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 dın. Dın. Hemen gidelim. Zorluk normal. <laughs> Size söyleyeyim dedim çünkü zorluk normal. Aa, bir dakika ben geri gittim abi. Neyse boşver. Niyeyse robotların konuşmalarını çok severim ben. Çok komik konuşuyorlar. Aferin. Çok güzel oynuyorsun ya. Bu arada iğrenç. İğrenciz. Söyleyeyim biraz zor tabii ki. Ay. Ne oldu lan? Tır, aa, aa, tırrek benim. Özür dilerim abi. <laughs> Aha aha şimdi ayva yedik. Sen de buradan geliyorsun. Abicim dur. Dur, hem iki arkadaşım da yok. Hah. Abi. Her neyse yine de yendik. Yani yendik demeyeyim. Şimdi arkadaş olacak. Ve hemen e, önünde doğdum arkadaşlar. Ama hemen yine öldüm. Yine doğdum. Evet. Yine ben arkadaşlar. Aha aha aha.
Vur şuna, vur şuna. Aptal. Embesil. Aa! Ya takım arkadaşımı koruyayım derken ben öldüm. Zorluk normalde de yenemeyeceksek artık. Ben şu Darryl. Aa. Aha aha. Kardeşim bir şey mi? Bir şey mi diyor? Her neyse. Aa, aa. Fisher. Hava. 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 Şimdi ateş edecek. Etmedi. Öl. Seni aptal. Aa, ben benim aptal. Evet, gerçekten aptal olduğumu fark ettim şimdi. Evet. Of ya. Ölüyordu. Canı çok az. Ölürsek bittik. İyi ki bunda zaman yok. Zaman olsaydı gerçekten bitmiştik. Öl Öleceğim mi dedim içinden. Abicim çok kötüydü. Ben bunu oynamam. Ben Spike'la oynamayacağım. Ben sonra oynarım. <laughs> Aferin bana. Ben bunu sonra oynarım. Şimdi başka görevlere bakacağım. Ha, tekrar oyna var. Tamam, onu yapacağım. beş yüzlük, beş yüzlük, beş yüzlük. beşlüklük, iki yüz ellili. Tamam, görevim neymiş? Hmm, hasar ver. İyileş. Kolay, tamam, eğlenceli. Dın dın. Yok ya, küçük küçük başladı. Ya o ona isabet gelseydi var ya. Aa! Aptal. Hala aptal olduğunu yine Edelim. Abi. Çüş. Yes. Yeah. Ama buradan götürmeliyim. Şu Darly yok. Carl. Carl çok şey tehlikeli arkadaşlar. Hmm. Seni var ya. He. Biraz dinleneyim. Bunu tutun bak. Ne oldu lan direkt? Hayır, hayır, hayır. <laughs> Çok az kalmıştı. Hala mücadele ediyorum. Aa, otuz bir saniye, çok az kaldı. Oh. Ne oldu lan? Ne oldu? Aha. Bekle. Sen götür bunları. Topu götür. Al, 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 al. Bu arada net kaybettik. Şimdi uzatma var ama. Net kaybettik. Yemin ediyorum kaybettik sandım. Yes. Yeah. <laughs> Şu an niye çok mutluyum. Evet. Ay, ay. Açılacaktı be. Şuraya bakın. on. Yes. Şimdi ne olur ya? Bunun görevi bu arada yemin ederim şu an çok mutluyum. Hay tekrar oyna yapmadım. Ay bir... Şimdi bunları yapacağım. Bakayım Colette mı yapsam acaba? Colette. Ay. Oh my. Colette.
Brawl Stars forever!
Aptal.
So many cool brawlers! I just want to be friends!
Bu arada kaç zamandır hiç şeyle oynamıyordum. Neyse bir unutmuşum.
I hope that leaves a mark.
Aa.
Look, my favorite brawler!
No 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 no.
I'm gonna chase you! I'm gonna find you.
Byron sal. Ver bana, ver bana.
Is this really happening?
Hadi ama ya. Tabii ki tekrar oyna.
Brawl Stars forever!
Darling. Herhalde Darling'in o kostümü. Aha. <laughs> Şimdi onlar bende. Değil. Abicim ya.
You can't get away from me!
Beni bir salın ya.
Ever!
Tıs. Ay çok seviyorum o sesi.
I know you like me!
Tam tutturamadım. Aha.
This is so cool!
Ha. Ben şöyle bir izleyeyim. No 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 no. Yine mi abicim? Üf, bu arada çok kötü oldu. Bu arada net bittik.
Brawl Stars forever! I know you Like me. Run away. I'll find you every time.
Uzatmalar.
This is so cool!
Arkadaşlar uzatmalar gelecek.
Want your autograph?
Kaybettik.
So many cool brawlers. I just want to be friends. I'll find you every time.
Hadi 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 lütfen. Bitti. Aa, eşitlik eşitlik lütfen.
I see you.
Hadi ya. Aa, yine ben tekrar oynamı yapıyorum. Mesela hasar ver bitti, şimdi puan iyileş kaldı. Nene.
I see you. I know you like me. I hope that leaves a mark.
Şuş, tek eğlendik. Geri kaçmayacaksın işte.
This is so cool! I'll find you every time. Brawl Stars forever!
Yeah! Ben bu takımla tekrar oynarım abi. Bu da bitti. Hasar ver kaldı bir. Puan iyileş yapamadım hiç.
I'm gonna chase you and I'm gonna find you.
Vur bana, vur bana, vur bana. O kadar değil, o kadar değil, o kadar değil.
That leaves a mark.
Tekte. Nutella mı? Ciddi misin?
Can't get away from me! Run away!
I still love you.
Aa, abicim ya. E M Z. E M Z. Her neyse bu da bitti. Neyse çıkalım. Şimdi şeylerimi alayım.
So many cool brawlers.
<laughs> Şeye. Yes. Çüş. Şu mega kutuya kadar geleceğim ama bir iki dakika sonra hemen geri geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdilik video bu kadar oldu. Çünkü tüm görevleri yapma vaktim yetmedi. Ee, bunların hepsi çok iyi oldu. Öbür videomda şu yirmi üçe kadar gelmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şura. Şuraya yirmi üçe kadar gelmeyi düşünüyorum. Mega kutu kesinlikle olacak. Ee, hepinizi çok seviyorum. Güle güle, bay bay.